Merakla bekliyorum. Sporun adalet yanına bakarak Mourinho'nun laptopuna sarı kart veren adaletin hakemi tehdit edeni yok saymasını gündem yapacak mısınız? Merakla bekliyorum demiş.
Edeceğiz.
Ee, yani cumartesi gecesi bir parça, dün full, bugün yani akşam eğer izlediyseniz Mustafa Hoca'nın programında daha program on bir yirmi üç, bir saat var.
Yapacağız.
Bu ne acele kardeşim, biraz sakin.
Ya böyle niye birbirimizin bileğini bükmeye çalışıyoruz ve hepimizden böyle bir hani beyaz atlı ahlak şövalyesi gibi niye davranmamızı istediğinizi de anlamıyorum ya.
Öyle abi. Yapabilecek misiniz bakalım? Bu arada program programın başından beri
Yani ya korkuyorum, ben de hayattan korkuyorum yani. Bunları söylemekten korkmuyorum. Dünyadan korkuyorum yani.
abi e, bu arada
Başımıza birçok şey gelebilir. Korkuyorum dünyadan ama bu sizin anladığınız anlamda bir korku değil.
Mori, Mourinho'nun lap
Daha temkinli olmak, dikkatli olmak. Yani niye siz insanları sürekli bir yere itiyorsunuz anlamadım yani.
Mourinho'nun laptopuna sarı kart veren adalete henüz konuşmadık ki.
Eylem ya, eylem koyuyor.
Henüz.
Yani eylem koyuyor. Ülke sahada hakemi dövüldü. Sahada hakemi dövüldü yani. Darp edildi. Üç kişi tarafından ülkenin en gösterişli, en bir numara hakemi mevcutlar arasında hakemi dövüldü. Ne oldu? Hala var tartışıyorlar. Hala top çizgiyi geçti mi geçmedi. Ya hakem dövüldü. Daha bundan öte ne olabilir? Yani bunda buna karşı Cem Dizdar, Mehmet Ayan nasıl pozisyon alabilir ki? Hakemi dövdüler sahada hepimizin gözünün önünde. Takım sahadan çekildi. E o da getirdi laptopu koydu. Yani ötekilere göre daha düşük şiddette bir eylem bu. Ha bu eylem bize ne anlatıyor? Bunun devamı gelecek. Bunun devamı gelecek. Bu daha yüksek olacak. Bakın Şekip Mosturoğlu açıkladı. Yüksek Güven Kurulu üyesi.
Dün akşam.
Acun Ilıcalı açıkladı. Dedi ki bizimki beş on beş saniye, onlarınki dakikalar dakikalar sürüyor dedi. Kimden bahsetti? Mesela bu tartışmanın içinde hiç Beşiktaş adı geçiyor mu?
Henüz geçmiyor. <laughs> Bu akşam yirmi ikide.
Belki bu akşam kazanırsa yani o da eşit sayıya geldiğinde puanlar eşitse o da girecek devreye yani.
Ya Cem, arkadaşlar Cem abiyle ilgili yanlış bir algı var. Ee, yani yanlış bilinen bir gerçek var. Diyor ki arkadaşımız, Cem abi madem gülebiliyordun Serkan Yetkin'in günahı neydi? Habire azar habire fırça. Programı açtım Cem Dizdar gülüyor kıyamet kopacak dedim. Ya kimseyi azarlamadı adam.
Yok, kimse azarlamadı.
Serkan hiç fırça yemedi.
Ya ben yanlışa karşı çıkıyorum.
Yanlışa karşı çıkıyor.
Ya karşı yanlışa itiraz ediyorum ya.
Yapmayın ne olur arkadaşlar.
Yani ülkede gençlerde şöyle bir şey var. Her söylendiği kabul edilsin istiyor. Ya yanlış. Şimdi dün maçı izliyoruz değil mi? Birlikte maçı izliyoruz.
Heyet halinde.
Heyet halinde bizim <laughs> ihtiyar heyeti, yani muhtarlığın ihtiyar heyeti maçı izliyoruz. O şeyin pozisyonu, Veysel'in çizgiden çıkardığı pozisyon. Oramızdaki tek gol diyen, pozisyona gol diyen Gürcan oldu. Gol bu dedi. Değil mi bak? Hepimiz de bakıyoruz aynı anda ekrana. Şimdi şöyle oldu.
Bir pozisyon göründü değil dedik. Bir pozisyon de göründü değil dedik.
Aa falan mı dedi?
Aa, aa, Gürcan da artık ikna oldu. Dedi ki ya değil hani. Sonra topun yükseldiği bir kare donduruldu hatırlarsan. Şöyle top bir yükselmişti. E, orada gol gibi göründü.
Orada gol gibi gördük.
Bu sefer ben de o zamana kadar düşündüğümü değiştirsem mi acaba dedim ya, gol gibi geldi bana. Sonra Mustafa Hoca dedi ki ya top yükselince zaviye değişir.
Gol gibi görünür.
E tabii şimdi bize optik yanılsama yaratıyor bu işler. Jose Mourinho da bu sefer Türk futbolunun bekası için bir öneride bulundu maçın sonunda.
Gol çizgisi tek golcü.
O da dedi ki gol çizgisi getirin.
Hemen onu
Ya gol olmuyor, top oynanmıyor. Gol çizgisini ne yapacağız biz yani?
abi hemen hoca da programdan sonra otururken sordu. O da e, çünkü yayının sonuna doğru ele alacaktık. Erdem Bey sağ olsun bağlandı. E, biz de Murat Fevzi Tanırlı'ya sorduk. Murat Fevzi Tanırlı'nın verdiği ham bilgiler kulüp şey stat başı üç yüz bin dolar. Stat başı üç yüz bin dolar maliyet verirsen Murat
Yani para kazanamayan ülkemiz bunlara da para harcasın diyorsun.
bunlara da para harcayacak.
Adalet olsun da para kazanılmasın da zarar olsun fark etmez.
üç yüz bin dolar. Bu arada bizim İlke mesaj atmış. Cem abinin ceketine bayıldım diyor. Ee, İlke ben de bayıldığım için benim üzerimde birkaç defa <laughs> görmüş olabilirsiniz. <laughs> Çok güzel kışlık ceket.
Değişe değişe giyiyoruz çünkü.
<laughs> Biz de işe işe giyiyoruz zaman zaman. Ee, peki e, Milliyet Fener fırsatı kaçırmadı haberini zaten verdik. Hürriyet, Dzeko'nun attığı gol temizdi. Fırat'ın yazısı mı? Ee, yorumu mu? Yok değil. Sol beke bakınca Dzeko offside değil. Bizim taktik kameramızın perspektifinden bakıldığında bu pozisyon temizdi diyen Portekizli çalıştırıcı ne zaman zirvede olacağımız her maç soruluyor ama elinizi şıklatarak olmuyor, istikrar gerekiyor diye devam etti. Zor maçtı, zorluk yaşamayanlar var hakemleriydi. beş saniyede karar verdiler diyor. Jose Mourinho'dan laptoplu tepki haberinde aktaralım. Fenerbahçe Teknik Direktörü Antalya'daki ilginç protestosuyla dikkat çekti. Portekiz teknik adam Dzeko'nun offside gerekçesiyle sayılmayan golü sonrası kulübede maçın izlendiği laptopu yayıncı kuruluşun kamerasının önüne koydu. Mourinho bu hareket sonrası sarı kart gördü. Evet, Mourinho bu hareket sonrası sarı kart gördü. Okan Buruk da büyük olasılıkla en azından e, hukuk kurulundaki e, raporlarda, görüntülen raporlarda muhtemelen yarın P F D K'ya sevk edilecek. E, bu da doğru, bu sarı kart da doğru. Okan Hoca'nın da yarın sevk edilmesi son derece doğru olacak. Yani sürekli adalet, eşitlik istiyorsunuz ya.
Ya adalet eşitlik istiyor da diğerlerinin uğradığı gadriyle ilgilenen de yok yani.
Kulüp
Birisi alıyor beş maç ceza, yedi maç ceza, sekiz maç ceza.
ligi ligi ha ligi üç maçtan mürekkep bir lig, üç takımdan mürekkep bir lig haline
İlan edince öbürlerinin adil mi oynanıyor, orada bir sorun var mı, orada bir dert oluyor mu?
tın kere tın oluyor.
Bu da bu ülkenin hani o çok zikredilen marka değerine bir katkısı var mı yok mu? İşte Kasımpaşa geldi, üç sıfırlık maç üç üçe döndü.
Yani ne oldu? Oyunun belirsizlik ilkesine bir katkı koydu. Dedi ki ya bu maçlar, bu dünya değişebilir. Bak, bak Kasımpaşa'nın o maçta bize söyledi. Ya inanmayın kardeşim, size bu dünya değişmez. Böyle gelmiş böyle gider diyorlar. Bak futbol bize diyor ki ya bu dünya değişir istersen.
üç sıfır da tehlikeli skor.
Ya üç sıfır da tehlike. <laughs>
<laughs> Hoca vallahi sürekli sana dönüyor. Diyor ki Cem Bey'e söyle iki sıfır değil üç sıfır da tehlikeli skormuş.
Ya oradan bakıldığında da dönmüş maçlar var dörtten beşten filan.
Kendisi bildiği için.
Ya tamam da şimdi bunun niye tehlikeli olduğunu anlatamıyorlar. Niye mesela üç sıfırlık bir takım e, bunu takım için bu sonuç iki sıfır için tehlikeli? Büyük ihtimalle gevşemeyle açıklanıyor. Yani ikinci devre bu takım gevşiyor ya da diğerleri plan değiştiriyor. Şimdi diğer takımın plan değiştirmesine sen karşılık veremiyorsan burada teknik bir sorun vardır. Ha gevşeme ise o da mental bir sorundur. O da halledilebilir. Şimdi Jose Mourinho'nun takımı Fred oyuna girince daha görünür bir oyun oynuyorsa, daha görünür oyun oynuyorsa o zaman başka bir şey düşünmen gerekir. Yani ülkenin Jesus'un Avrupa'ya çıktığı dönemlerde en yüksek e, bonservis üretmesi beklenen oyuncularından biriydi İsmail Yüksek. Büyük ihtimalle bu maç, yani Szymański Szymański yazanlar büyük ihtimalle İsmail'in aleyhine bir maç oldu.
Onun
Amrabat ne yaptı? Arkadaşına dedi ki ya biz İsmail'le de iyi oynarız.
hı hı.
Çünkü oyun bir düzen tertip işi. Ha ama birbirine yakın beceride olan, birbirine yakın e, e, yapabilirlikte olan oyuncuları fazlaca takıma doldurduğunuzda fark yaratan oyuncular kenarda kal, kalıyor. Yani dün kim dedi ya Mert Hakan Yandaş dedi. Hani buraya gelse Mehmet mi söyledi? Mehmet de herhalde. Mert Hakan Yandaş dedi oyuna girse şöyle olur böyle olur. Emin değilim ben.
Girdi.
Yani emin değilim, şundan emin değilim. Yani hani eskilerin pırpır oyuncu tabir ettiği, hayır, oyundan koparak top ve takım ilişkisinin dışına çıkan, topla sadece kendi marifeti, becerisi ve biraz da hani tribünü oyuna alarak oynayan oyuncular, oyuncu modeli değişti dünyada. Daha sakin ve hızlı oynayan, daha düşünerek ama ritmik oynayan oyunculara, oyun modellerine evrildi dünyada oyun. Ne yazık ki ben de bundan yana değilim. Ben de sevmiyorum bu kadar mühendis oyununu. Yani Arsenal sadece neredeyse kornerden gol atan bir takıma dönüşüyor. Niye böyle bir şey